Hyundai Tucson'un 2021 model Hyundai Tucson'un giriş yapmasıyla beraber ülkemize ve satışa çıkmasıyla beraber bugün fiyatları da belli oldu. Tabii ki de hüsran, tabii ki de çok yüksek fiyatlar. Giriş seviyesindeki araç 377 bin liradan satılıyor ve sadece benzinli olan tek versiyonda bu. Onun dışındaki diğer daha pahalı 3 seviyenin hepsi dizel. Ve bakıyorum şu 377 bin liralık araca. Şimdi çok önemli bir şey söyleyeceğim size ve benim ağzım açık kaldı. Aracı hani mümkün olduğunca içi boş bir şekilde getiriyorlar. Ona rağmen 377 bin lira gibi bir fiyat söylüyorlar ve araçta dijital klima yok. Bakın yani birçok şey yok araçta. Ne bileyim ön cam, otomatik ön cam buğu gidericisi yok. Ondan sonra yok işte koltukları elektrikli falan değil falan. Onların hepsini geçtim. Klima manuel. Dijital klima yok. Evet, yani Hyundai'nin şu anda sitesine bakıyorum. Hyundai'nin sitesinden söylüyorum bunları size. Dijital kliması yok. Dijital klima yani iki bölgeli, çift bölgeli dijital klima bir üst model yani Prime modelinden başlıyor ve onun da Prime modelinin de fiyatı 436 bin lira. Yani Hyundai Tucson'da dijital klima istiyorsanız 436 bin lira vermeniz gerekiyor. 377 bin liralık versiyonu olan Comfort'ta, ki benzinli olan tek versiyonu da bu. Böyle elinizi çevirmeniz gerekiyor. İşte 1, 2, 3 falan diye klimanın gücünü ayarlamanız gerekiyor. Hava sıcaklığını ayarlayamıyorsunuz. Ha, onun dışında bir sürü şey yok canım. Onun dışında yok güvenlik özelliklerinin o hani şeritte kalma falan onlar yok. Ne bileyim işte cam tavanı falan yok. Arabanın gece farları halojen. LED de yok. Hani gündüz sürüşlerinde vardır belki ama bilemiyorum. Gece yakacağınız farlar da halojen. 377 bin lira ve manuel klimayla alıyorsunuz bu aracı. Alana hayırlı olsun.